Bugün sizlerle birlikte anneannemin yanına gidiyoruz. Uzun zamandır evdeydik. Bugün dışarıya çıkıyoruz. Bugünü cumartesi vlog olarak da kabul edebiliriz. İlk kez bir vlog çekiyorum. Şöyle yapalım. Evet.
Kızım.
E, uzun zamandır <laughs> video çekmiyordum ve cidden şu an çok garip bir his geliyor. Ee, ben şu an ondan fazla video çekmişimdir ama <laughs> maalesef telefonum çok eski olduğu için depolama alanım yetmedi. Bu yüzden hiçbir video atamadım. Arkadaşlar bu arada Lisa V Q'ya da abone olmayı unutmayın. O benim ikinci kanalım. Lisa ile yani Blackpink'ten, Blackpink'ten Lisa ile ilgili videolar çekiyorum.
Biz açıklamasını şuraya koyarız arkadaşlar.
Ve çok az ve çok az abone var. Lütfen bana abone olur musunuz? Eğer şimdiden abone olduysanız çok teşekkür ederim. Ve şimdi bu kanala da abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Linkleri de açarsanız videolarımızdan haberdar olursunuz. Ay gözüm düştü. Bu gözlük bana büyük geliyor ya. Kapatabilirsin. <laughs> Bak gidiyor, gördün mü? Evet arkadaşlar.
Kızım düşme sakın.
Tamam anne.
Çok sakat yerde oturuyorsun.
Ya, tut, tut beni sen.
Tutuyorum.
Ay teyze düzgün çek. Evet arkadaşlar. <laughs> Neredeyse serüvenimizin sonuna geldik demeyeceğim çünkü daha buram buram gezeceğiz. Evet. Tabii ki de anneannemin terzi olduğunu söylememiştim. Annem iki tane şey çalışan var. Onlar benim için bu, annem bu kumaşı seçmiş ve bunu yaptılar.
Kızım şöyle bir dön etrafında.
Cidden benle annem yaptık. Bir de o abiler yardım etti. Allah razı olsun. Ay.
Abiler mi ablalar mı?
Ablalar ve abiler. Bir tane adam bir tane de kadın vardı orada.
Adam.
Bir tane annem vardı. E arkadaşlar mağazaları gezeceğiz işte. Ee, benim de bir kuzenim olacak yakınca. Onun için bir şeyler alacağız işte öyle. Bu arada kombinim yani kabanımın nasıl olduğunu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, burası şu an dükkanın yan kısmı.
Arkadaşlar bu arada burası cırt cırt şöyle açılabiliyor. Ben şimdi açmak istiyorum.
Yani mesela e, şöyle bir şey diyelim. Orada bir de benim teyzem vardı. Orada çok iyi dikiş diker. Onun da bir atölyesi var. O bu elbisenin dikişlerinin hepsini o yaptı. Annemler kalıbını çıkardı. O abiler ise şey, küçültmeyi, kısaltmayı falan yaptılar. Yakayı falan ölçtüler. Hani bu şekilde size geri döneceğiz arkadaşlar. Annem şu an beni yürütüyor. Teyzem çok zorlanıyor. <laughs> Bu şekilde. Arkadaşlar aklıma yeni geldi. Ben niye durmadan bir şekil yiyorum? <laughs> Siz ne? Şimdi olur mu olur? Evet arkadaşlar, bandana yaptım. Annem bana minik bir canda.
Ama kapatmıyorum.
Yani saniyeler içerisinde bir sürü şey yaptık.
Çok karanlığa da kalma da.
Annem bir de bileklik yapmış, onu çıkardı. Çok şirin oldum bu arada. Ee, şimdi manzarayı gezmeye gidiyorum. Bir dakika anne, bir tutar mısın kamerayı?
Bir dakika.
Benim için. Benim için. Bana bak. Evet, kemerimi taktım. Teyzemin kucağına oturdum. Gidiyoruz. Ve <laughs> şimdi garaja gidiyoruz.
Kapattın değil mi?
Anneannemle falan. Anneme kahve makinesi bakacağız. Buradalar.
Hmm. Hepsini yapıyor.
Arkadaşlar e, ben çok fazla sütlü kahve yapıyordum. Yani sütü köpürtmek için çok zorlanıyordum. Ve anneannem bana bunu aldı. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Şimdi sağ salim çıkabildik. Anneme makinesini aldık. Kendime de çırpıcıyı aldım. Şimdi gratis'e gidiyoruz. Gratisin kapısının önündeyim. Evet. <laughs> Gidiyoruz.
He, çok hava çok da şey yakal.
Ha. Ee, şu an çok karanlık ama bir tane de dudak nemlendiricisi aldık.
Bismillah diye dur. Şey oldu. Acele.
Merak etmeyin arkadaşlar, eve dönünce hepsini size göstereceğim. <laughs> Evet arkadaşlar.
Marmelat
Evet arkadaşlar. Ee, dudak nemlendiricimi daha net göstermek istedim. Dayanamadım. Biraz durduk. Sıkıldı. Çok şirin. Ee, bayağı özleri vardı. Hmm, frambuazlı, vanilyalı, şeftalili, e, bir de mandalina vardı. Ben şeftaliyi seçtim. İlk kez kullanacağım bunu. Ben bir markayı kullanıyorum genellikle. Bunu ilk kez gördüm. Eğer hoşumuza giderse ben e, bir dahakine vanilya alacağım. Çünkü annem de çok beğenmiştik. Bir de arkadaşlar e, bu dırdır aldık. Dırdır. E, bu da yani ben çok fazla kahve yaptığım için sütümü çok zor şey yapıyorum bu yüzden.
Bir de arkadaşlar marmelat için de bir kahve makinesi aldık.
O yüzden e, bir de anneme kahve makinesi aldık. Arkadaşlar e, bu kırk beş. Onun içindeki kırk lira. Ve kahve makinesi tam dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. E, ben şu an hesaplayamam. Beynim allak. <laughs> Ama belki eve geldiğimde hesaplarsam yani şuraya bir yerlere yazarım. Ay, anne. Anneme sanırım ağır geldi. Arkadaşlar şu an şarjım az olduğu için yani haber habere çekmiyorum. Bu arada cidden bayağı parlatıyor, haberiniz olsun.
Bence bu editi pazar günü paylaşalım. Bugün cumartesi arkadaşlar.
Ay, iyi antrenman yaptım.
Cumartesi vlog.
Tamam. Buldun mu?
Hissetini.